Merhaba değerli Egeyön T V izleyenleri. Bugün tiyatro oyuncularından Aysun Aru var yanımızda. Merhaba Aysun Hanım, sizi tanıyabilir miyiz kısaca?
Elbette. Merhaba. Bu misafirperverliğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. İstanbul Hayal Tiyatrosu kurucusu ve aynı zamanda da oyuncusuyum. Günahkar isimli bir oyunumuz var ve bu sezon açılışımızı Denizli'de Günahkar oyunuyla yapacağız. O yüzden son derece heyecanlıyım.
Aynı zamanda bir Denizlilisiniz. Memleketinizde bir oyun sergilemek sizin için nasıl bir his, nasıl bir duygu?
İnanılmaz heyecanlı. E, günlerdir açıkçası e, bunun heyecanıyla, e, dinamiğiyle <laughs> ayaktayım diyebilirim. E, çünkü Denizli benim için çok özel. Ben burada doğdum, burada büyüdüm. E, okul eğitim hayatım burada geçti. İşte ailem, akrabalarım, arkadaşlarım beni ilk defa belki de e, sahnede izleyecekler. O yüzden e, heyecanıma e, daha da heyecan katıyor bu. Ama tabii ki e, yaptığımız iş heyecansız olmaz. O yüzden son derece mutluyum. sekiz Ekim Cumartesi günü Çatalçeşme Oda Tiyatrosu'nda saat akşam sekizde yirmi çift sıfırda Günahkar'la sezonumuzu açacağız. İnşallah Denizli uğurlu gelecek bize.
Kaç dakika sürecek bu oyununuz?
Ben oyunumuz hakkında biraz bilgilendireyim sizi. Oyunumuz altmış yetmiş dakika arasında tek perde. E, psikodram diyebiliriz. E, içerisinde komedi unsurları da var ama ana ekseni kadın e, etrafında e, hem fiziksel hem e, psikolojik e, şiddet içeren, e, bunun dışında doğal afetlere farkındalık yaratan, e, sivil toplum örgütlerinin önemini vurgulayan çok yönlü bir oyun diyebiliriz aslında. Oyunumuzun e, yazarı ve yönetmeni ekranlardan da bilinen, e, tanınan Ergin Kılıkçıer. E, Biz iki kadın olarak oyunda yer alıyoruz. Oyunumuz bir akıl hastanesinde geçiyor. İki kadının e, deprem sonrası, doğal afet sonrası birbiriyle tanışması ve bu e, tanışma esnasında e, çocukluklarından bugüne getirdikleri travmalarla günümüze gelmesini yansıtıyoruz. Sonu da çok enteresan bitiyor. Herkesin hayatında ucundan kıyısından yaşadığı veya şahit olduğu durumlar söz konusu. Bu yüzden biz biraz da böyle sosyal sorumluluk gibi gördük. Ee, özellikle son dönemde kadına yönelik şiddetin arttığı bu dönemde e, biz de bir farkındalık yaratmak ve sesimizi e, duyurmak istedik. E, bu Denizli'deki oyunumuz da e, sürpriz sonla bitecek. E, o yüzden e, hem bir Denizli olarak e, hem de e, günahkar oyuncusu olarak e, tiyatro severleri sekiz Ekim Cumartesi akşamı mutlaka ve mutlaka bu oyun için bekliyoruz. Sizi de bekliyoruz mutlaka.
Peki.
<laughs>
Peki biletleri nereden temin edebiliriz?
Biletlerimizi e, Mobilet'ten, e, dijital e, Uygulamalardan satın alabilirler. E, ama e, Taçev ve e, Çınar'da bulunan e, Platin Müzik Denizli e, müzik mağazasından da satın alabilirler. Aynı zamanda da e, oyuna birkaç saat kala gişemiz de açık olacak.
Hı hı.
E, bilet fiyatlarımız e, yetmiş T L. E, makul bir fiyatta tutmaya çalıştık.
Hı hı.
Bu son e, ekonomik kriz olsa bile e, biz makul tutmaya çalıştık ki e, seyircimiz e, izlesin, e, salonumuz dolsun. Çünkü bizi motive eden e, salonun doluluğu, o sahnedeyken seyirciden aldığımız enerji. O yüzden e, tüm tiyatro severleri bekliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar dileriz.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.